Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hangisini almalının dört nokta yedi versiyonu ile beraber karşınızdayım. Bu videomuzda Clorinde, alhaitham, Furina ve Sigewinne'i birlikte kıyaslayıp hangisini hangi durumda daha almalı diye bahsederken bir yandan da karakterlerin kitine ufaktan değiniyor olacağız. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Klasik başlangıcımızı yapıyorum. Bunu yapmazsam olmaz çünkü bazen <laughs> anlaşılmıyor. Sonuçta temelinde bir oyun oynadığımız için ve Abyss gibi içerikler o kadar da fazla zorlayıcı olmadığı için, ki zorlasa bile artık ödüller yine o kadar fazla artamadığı için maalesef ki. Burada dilediğiniz karakteri alın. Hangisinden daha çok oynamaktan keyif alacağınızı düşünüyorsanız mutlaka ona yönelin derim ben önceliğiniz olaraktan. Peki çok iyi bir takım kurmak istiyorsunuz veya bir karaktere yoğunlaşmak istiyorsunuz. Hangisi daha mantıklı olur? Gelelim o zaman beş Haziran gününe. Yeni yamanın başlayacağı gün Clorinde ile beraber alhaitham oyuna eklenecek. Yeni karakterimiz Clorinde ile beraber başlayalım. beş yıldızlı elektrik karakterimiz en sonunda geliyor. Benim için <laughs> hava hoş çünkü bayağıdır elektrik karakteri bekliyordum ve Clorinde kiti olaraktan beklediğim bir şekilde çıktı en azından. Hani biraz daha hareketli, biraz daha atılmalı bir karakter olduğu için çok beğendim açıkçası. Hemen geçelim. Karaktere yeteneğini bastıktan sonra hem aynı anda tabancasını hem de kılıcını kullanmaya başlar. Başta menzilli şekilde vurur ama menzili o kadar uzun değil tabii ki. Her vuruş yaptığında hayat bağı kazanır. Hayat bağını belirli miktarda kazandıktan sonra E tuşuna tekrardan basıp kılıç formuyla rakiplerini deşer. Ve bunu bu süre içerisinde kılıç formunu bayağı bir kullanabiliyor. Yani E'ye bastım, bir daha E'ye bastım, yetenek yok oluyor değil. Hani bekleme süresi bitene kadar var olan bir şey bu. Ayrıca kazanmış olduğu bu hayat bağından ne kadar fazla hayat bağını E yeteneğiyle yok ederse hem o kadar fazla kendisi için can kazanır hem de o kadar fazla hasar vermiş olur. Ultisiyle de bir alan hasarı verir, ardından yine hayat bağı kazanır. Yani Clorinde'in kiti aslında birazcık basit. Oynanış olarak da güzel duruyor ama biraz fazla basit bir kiti var. Yani karakteri gelip test ettikten sonra acaba iyi midir değil midir diye bakmakta fayda var. Ama bu karakter on-field karakteri. Yani alanda tutmanız gereken, sürekli normal saldırıları Clorinde ile yapmanız gereken bir karakter. Yani yanına en iyi atabileceğiniz karakterler muhtemelen Baizhu, Nahida, işte Collei gibi karakterler olacaktır. Hatta doğayı alan dışından daha iyi uygulayabilen Yaoyao da olabilir. Bunlar olacaktır. Çünkü bu karakterin en iyi hasar potansiyelini şiddetlenme ile alacağız gibi gözüküyor. Bunun dışında belki de Chevreuse ile beraber oynanılabilir. Orada takımın altı olan bir Chevreuse güzel taşıyabilir karakteri. Clorinde set bonusu kasmak isterseniz, dilerseniz Gladiator kasabilirsiniz dört parça veya dilerseniz yeni gelmiş olan dört parça hayat bağı seti kasabilirsiniz ki hayat bağı setini çok fazla öneririm. Çok güçlü bir set çünkü. Clorinde çok rahat bir şekilde o setin bonusunu tetikleyebilecek. Bunun dışında yaldızlı rüyalar olabilir. Takımınızda doğa karakteri atarsanız işlevsel olacaktır. Belki bir ihtimalde dört parça yıldırım öfkesi olabilir karakteri. Artık geldikten sonra bunu da test ediyor olacağız. Ve aklıma gelen şey şimdilik bunlar. Belki Nasu karakteri ataraktan da elektrik yüklüğü de oynayabilirsiniz.
Bakacağız artık Clorinde nasıl kullanılır, ne gibi bir hasar olur. Rehberden sonra siz karar verirsiniz. Ben karakter geldiği gibi ilk günden zaten rehberini ve hasar testini yapıyor olacağım yayında. O zaman şimdi geçelim öteki karakterimiz Alhaitham'a. Alhaitham yani sahip olabileceğiniz en sağlam on-field D P S'lerden birisi. Yani Şafak'ın habercisi gibi üç yıldızlı bir kılıcı kullanarak bile karakter muazzam bir hasar çıkartıyor. Ha, bu karakter çok güçlü. Takım yıldızları öyle Alhaitham'da pek fark ettiren bir şey değil ki, ihtiyacı da yok. Kılıcına dahi ihtiyacınız yok. Karakter yani tamamen free to play bir karakter seçeneği olaraktan fazlasıyla iyi. Ama Alhaitham'ın yanında çok iyi bir şekilde iş yapabilmek istiyorsanız da mutlaka Nahida almış olun. Ha, Alhaitham'ın kitine geçelim, zaten az çok anlarsınız. Karakterimiz yeteneğiyle beraber istediği konuma atılıp yanında aynalar üretiyor. Bu üretmiş olduğu aynalar üç adet oluyor ve aynalar aktif olduğu müddetçe sizin normal vuruşlarınız doğa hasarına dönüşüyor. Ayrıca siz saldırı yaparken aynalar da sizinle beraber koordine bir saldırı yapmış oluyor ve oradan bayağı yüksek bir hasar çıkartıyorsunuz. Alan saldırısı bayağı iyi Alhaitham'ın bu yüzden. Geniş bir çevrede saldırıyor. Ultisiyle de yine aynı yeniliyor. Yine alan hasarı çıkarmış oluyor. Ama asıl olayı dediğim gibi buradaki ayna mekaniği. Karakter ayna mekaniğini oynayıp çok fazla yüksek hasar çıkartıyor. Alhaitham'ın tek ihtiyacı ne biliyor musunuz? Bir elektrik karakteri. Özellikle Kuki varsa çevresindeki tüm rakiplere elektrik uygulayabileceği için Alhaitham'ın aşırı güzel gidiyor. dört yıldızlı karakter ya, en iyi seçeneği. E bunun için Nahida kullanırsanız karakter için hem enerji yenilersiniz, hem element sola ekstradan kazandırıp karakteri deli gibi bir hasar bonusu kazandırırsınız. Bir de üçüncü karakter olaraktan da yanına bir su karakteri atarsanız hem aşırı çiçeklenme olur, hem bir yandan orada şiddetlenme yaparsınız, yayılma reaksiyonu yaparsınız. Her bir altı bir arada kullanıp çok yüksek hasar çıkartıyorsunuz. Yelan'a olur, Xingqiu'su olur, Furina'sı olur, hiç fark etmez. Yani Kokomi bile koyabiliyorsunuz buraya. Tabii rakip çok fazla yer değiştirmiyorsa diyeyim en azından. Fakat dediğim gibi Alhaitham çok güçlü. Eğer ki Nahida, Baizhu gibi seçenekleriniz yoksa dilerseniz burada Yaoyao gibi seçenekte kullanabilirsiniz. Alhaitham'ın yanında gayet güzel gitmekte. Bu tarz karakterleriniz varsa veya ileride almayı planlıyorsanız mutlaka karakteri deneyin derim. Alhaitham'ın set bonusu aslında en iyisi dört parça yıldızlı rüyalar. Ama iki iki element ustalığı takabilirsiniz parçalara. O tercih tamamen size kalmış. En iyi nitelikleri hangisiyle elde ediyorsanız diyeyim en azından. Ama Alhaitham'ın rehberini güncelleyebilme şansım var. Biraz bekleyebilirsiniz. Fakat güncellendiğinde en son haline atabilirim. Bir duruma bağlı olaraktan. Çok fazla yeni şey eklendi mi eklenmedi mi bilmiyorum. Çok dikkat etmedim o yüzden. Birazcık şüpheli o konu, <laughs> haberiniz olsun. Karakterin sadece bir tık enerji problemi var. Onu Nahida çok rahat gideriyor. Hiç enerji gerektirmeden ultisini fullleyebilecek düzeyde bir enerji sağlamış oluyor Alhaitham'a. Ama onun dışında dediğim gibi karakter çok güçlü. Alacağınıza bence pişman olmazsınız derim ben o konuda. İkinci faza geçtik. Hem Sigewinne hem de Furina var. Bu sefer şimdi Sigewinne ile beraber başlıyoruz. Yine yeni karakterimiz. beş yıldızlı su karakteri.
Görmüş olduğum en garip kite sahip olabilir. Yani ben karakteri pek ısınamadım açıkçası yayında gördüğümde. Sebebini şimdi kitini açıklayayım, ondan sonra belki siz de haklılık payı verirsiniz veya vermezsiniz, size kalmış. Sigewinne E yeteneğini basılı tutaraktan rakiplerin üstünde sekip duran bir adet su baloncuğu fırlatır. Bu baloncuk hem rakiplerine bir yandan hasar verir hem onlara su uygular, ancak beş defaya kadar sekiyor olması lazım yayında yanlış görmediysem. Hani bu durumda da su uygulaması çok yetersiz kalabilir. Özellikle çoklu rakiplere karşı farklı farklı hedeflere teker teker sektiği için bir tık sıkıntı gibi. Bir de kendi pasifi sayesinde E yeteneğiyle beraber vuruş gerçekleştirirken kendi hasarını arttırıyorken bir yandan da takım arkadaşları alan dışından hasar veriyorsa onların da hasarını arttırmış oluyor. Tabi burada orana bakmak lazım, ne kadar iyi arttırıyor. E şimdi hal böyle olunca şimdi Sigewinne E yeteneğiyle bir yandan can da basabiliyor. Baloncuk da üretebiliyor bir yandan. Hani kullanabildiğimiz damlacıklar var ya, Neuvillette'in E yeteneğinde damlacık üretiyoruz mesela veya ultisinde. Daha sonra onları kullanabiliyoruz. Sigewinne de aynı şekilde kullanabiliyor. Ama karakter çok ortada kalmış. Çünkü ultisiyle mesela öndeki rakiplerine sürekli bir su hasarı vermeye başlıyor geniş bir alanda. E, abi sen nesin? Yani sen destek misin? Sen sub D P S bir karakter misin? Sen on-field D P S bir karakter misin? Nesin sen? Yani çok değişik bir karakter. Belki de quick swap olarak oynanabilir. Yani yeteneğini at, alan dışından vur-, vuran karakterlerine beraber o anda bonusu alabildiğin kadar al. Ultiyi atıp hemen karakter değiştir. Diğer karakterlerine yetenek kullanıp Sigewinne'e geri dön. Mantığında bir karakter olabilir. O yüzden Sigewinne hakkında kesin bir şey demek zor. Burada alan dışından karakter derken işte Furina'sı olur, Xingqiu'su olur, Fischl'ı, Beidou'su gibi karakterler ön plana çıkabilir. Geldiğinde bakacağız buna da artık. Çok fazla yorum katamıyorum dediğim gibi. Çok değişik bir karakter olmuş çünkü. Ama şunu bilin ki Sigewinne candan güçleniyor. Bu yüzden dilerseniz hani Volkarash'a veya dört parça taş ordunun azmi gibi setlere yönelebilmeniz mümkün olabilir. Size kalmış buradaki tercih. Önceden hazırlık yapmak isterseniz. Şimdi geldik benim en çok önereceğim karaktere. Furina. Bu karakter oyunun en bozuk karakterleri arasında ilk üçe net girer. Hani takım yıldızı sıfır halinde bile giriyor. Neden? Hemen açıklıyorum. Furina E yeteneğiyle beraber su canavarları çağırıyor yanına. Salon üyelerini çağırıyor. üç tane. Bu canavarlar rakiplerine sürekli olarak hem su hasarı veriyor hem de bir yandan su uygulamış oluyor. Şimdi Furina'nın E yeteneği bir yandan bekleme süresi aktiflik süresinden de kısa olduğu için yani E yeteneği alandan bitmeden bir daha çalıştırabiliyorsunuz. Sürekli olaraktan su uygulayabiliyorsunuz rakiplerinize. Fazla avantajlı bir şey bu. Çok güçlü bir şey aslında. Özellikle Abyss gibi yerler için inanılmaz fazla işe yarıyor. E, bunun dışında salon üyeleri rakiplere hasar vurdukça siz de bir yandan can kaybediyorsunuz. Ta ki yüzde elli cana düşene kadar. Yani yarıya gelene kadar. Nedenini birazdan daha iyi anlayacaksınız eğer ki Furina'yı bilmiyorsanız. E yeteneğinin ikinci formu da var. Burada ise yüklü saldırıya abandığınız zaman ikinci forma geçiyorsunuz ve bu sefer ortaya Okeanid çağırıyorsunuz. Okeanid de size sürekli olaraktan can veriyor eğer ki çevresindeyseniz. Ama genellikle biz Okeanid formunu kullanmıyoruz. Genellikle o saldırı formunu kullanıyoruz. Ultisini kullandığında ise Furina takım arkadaşlarında veya kendisinde hiç fark etmez.
Can kaybı veya can artışı yaşadıkça yük biriktirmeye başlıyor. Takım arkadaşlarına yüzdelik bir hasar bonusu kazandırıyor. Takım yıldızı sıfır halinde bile tüm takıma yüzde yetmiş beş hasar bonusu verebiliyor. Çok güçlü. Bu yüzden en bozuk karakterler arasında yer alıyor. Çünkü hem harika bir destek hem de gerçekten alan dışından güzel bir hasar da çıkartabiliyor. Tabii Furina'nın yanında bu takım yıldızı sıfır ise daha iyi dengeleyebilmek adına, hani yükleri daha hızlı kasabilmek için ekstradan bir şifacıya ihtiyaç duyabilirsiniz takımınızda. Ama değer. Fakat takım yıldızı iki olan bir Furina'nız varsa kimi zaman hiç şifacıya ihtiyaç duymadan bile maksimum yüke çok hızlı ulaşabiliyorsunuz. Amacımız burada maksimum yüke çok hızlı bir şekilde ulaşıp tüm hasarımıza bu hasar bonusunu kazandırmak aslında bir nevi. Fakat dediğim gibi inanılmaz kullanışlı Furina bu konuda. Fazlasıyla oyuncu dostu da. Yani gidip senin de nehri kayıkçısı diye balıkçılık yaparaktan elde ettiğimiz ücretsiz bir kılıcı çok iyi verimlilikte kullanabiliyor. Gidiyorsunuz dört parça altın kumpanya kasıyorsunuz veya eğer ki yetmezse hiçbir kaynağınız iki parça can, iki parça altın kumpanya gibi tercihler de yapabilirsiniz. Hem alan dışından hasarınız da bayağı yüksek miktarda olmuş oluyor. Hem bir yandan da bunlara can takıp veya enerji yüklemesi takıp da sürekli ultiyi aktif tutup takım arkadaşlarınıza bayağı güzel destek sağlıyorsunuz. Kesinlikle öneririm. Furina rehberine daha detaylı bilgi için bakabilirsiniz. Orada tüm detayları bulunuyor. Her şeyi teker teker gösterdim zaten. Yani rahatlıkla anlayacağınızı düşünüyorum. Yani bu dört karaktere gelecek olursak benim en çok önerdiğim net Furina. Dediğim gibi çok harika bir destek. Çok fazlasıyla iş görüyor. Hasar da var. Takımına hasar bonusu da var. Herhangi bir takıma yerleştirilebiliyor. Hani Furina'ya gidip şu takıma çok iyi diyemiyorum. Çünkü herhangi bir takıma gidiyor Furina. Yani aşırı çiçeklenmede mesela oradaki aşırı çiçeklenmenin hasarını arttıramaz Furina. Ama oradaki takım arkadaşlarının bireysel hasarını arttırabileceği için bireysel hasar yüksek olan karakterlere bile destek olabilir. Veya buharlaşma, işte erime veya herhangi bir reaksiyon tetikleyeceğiniz zaman Furina orada da güzel bir destek sağlıyor. Çünkü bu saymış olduğum buharlaşma, erime gibi reaksiyonlar doğrudan sizin vereceğiniz hasara etki eden hasarlar olduğu için onları da güçlendirebiliyor. Mesela işte şiddetlenme, yayılma gibi reaksiyonlar da buna dahil. Bu yüzden Furina fazlasıyla güçlü bir karakter. Kesinlikle öneririm. Birinci sırada hele ki. Ama Furina'yı istemediniz veya ihtiyacınız yok ya da hali hazırda var farklı bir karakter yöneleyim diyorsanız ve alanda duran bir karakter ihtiyacınız varsa net burada alhaitham derim ben. Şimdi Clorinde'nin gücünü bilmiyoruz. Sigewinne'in de gücünü bilmiyoruz. Bu yüzden kesin bir şey diyemiyorum ama alhaitham sizi yarı yolda bırakacak bir karakter değil bana kalırsa. Çok güçlü. Yani üç yıldızlı bir kılıç vermenize rağmen eline önüne gelenin geçeni bayağı güzel biçiyor yani. Çok da güzel iş görüyor. Bu yüzden alhaitham da bayağı fazla öneririm. Bu yamada gelenlerden zaten hani bildiğimiz karakterler fazlasıyla iyi. Ama yeni gelecek olan karakterler birazcık şüpheli olduğu için bir şey diyemiyorum o konu hakkında pek. Ben buradan özellikle Sigewinne'in performansını merak ediyorum. Gerçekten işe yarayabilecek bir potansiyeli var mı orada takımı için? Destekliği iyi yapabilecek mi? Kendisi de düzgün hasar çıkartabilecek mi? Artık bekleyip göreceğiz. Fakat silah banner'ı konusunda Sigewinne'in silahına çok fazla güvenmeyin derim ben. Hani Furina'nın silahını isterseniz diye diyorum. Ben de denemeyeceğim. Normalde Furina'nın kılıcını ben çok fazla istiyordum. Dedim yazıklar olsun. Gitti Sigewinne'in yanında geldi, üzdü beni. Ama belki de bu alhaitham ve Clorinde'in kılıcını da deneyebilirsiniz. Çok rahat deneyebilirsiniz hatta. Clorinde alacaksınız silah mantıklı ama alhaitham alacaksınız belki mantıklı olmayabilir. Hayat bağı pasifi gibi bir durum olursa diye diyorum.
Çünkü takım arkadaşlarına hayat bağı kazandırabilen bir karakter hala yok. Olmadığı müddetçe mesela Arlecchino'nun silahı hala başka karakter için hiçbir zaman iyi olmayacak. O da birazcık sıkıntılı bir problem bana kalırsa. Acilen gelmesi lazım. Çok acil hem de. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Peki siz ne almayı planlıyorsunuz? Başkası olsa ne önerirdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum.